Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Şöyle tahakkuk etmiştir. Alemde meylül istikmal vardır. Onun ile hilkat-ı alem kanunu tekamüle tabidir. İnsan ise alemin semerat ve eczasından olduğundan onda dahi meylül istikmalden bir meylül terakki mevcuttur. Her zerrede temayül ayandır tekamüle, her soyda füyüz, hüveyda nüma ile bir noktayı kemale şitap üzere kainat, ol noktaya teveccüh ile yükselir hayat. Evet, her zerrede temayül, yani her zerrede, her mevcutta meyil var. Neye doğru bir meyil var? Ee, daha iyiye doğru, kemaline doğru gitmekle, kemaline gitmeye bir meyil var. İşte çekirdek ağaç olmak istiyor, işte vesaire gibi. Dolayısıyla yine Allah irade sıfatından eşyanın mahiyetine meyil, muhabbet, incizap ve iştiyak koymuş. Allah'ın emirlerine, irade sıfatından gelen emirlerini işte kemale gitmek, zihayat olmak, meyve vermek, vazife-i ubudiyetini yapmak gibi yerine getirmek noktasından. Şimdi dolayısıyla bu tekamül kanunu, tekamül kanunu var, işte tahavvül var, tebeddül var, tedriç var. Bunlar Allah'ın hikmet rububiyetinin, hikmet Rabbaniyesinin muktezası alemin idaresinde. Bunları e, evrime delil olarak göstermek veya evrim budur demek e, hani bir e, kavram e, çarpıtması diyebiliriz buna. E, şimdi yine İşaratül İcaz'da şöyle diyor. Evet, Cenab-ı Hak hani Rabbul Alemin her şeyi Allah'ın terbiye etmesi meselesinde. Evet, Cenab-ı Hak her şey için bir noktayı kemal tayin etmiştir ve o noktayı elde etmek için o şeye bir meyil vermiştir. Yani muhakematta okuduğumuz bahse benziyor. Her şey o noktayı kemale doğru hareket etmek üzere sanki manevi bir emir almış gibi muntazaman o noktaya müteveccihen hareket etmektedir. Bunu hani eşyada, mevcudatta, kainatta görebiliyoruz. Sanki o kemalini elde etmek için e, emir almış gibi oraya doğru gidiyor. Hareket ediyor. Esnai harekette onlara yardım eden ve manilerini defeden şüphesiz Cenab-ı Hakk'ın terbiyesidir. Yani terbiyenin iki esası var. E, o kemaline ulaşmak için, bir şeyin kemaline ulaşmak için ona yardım etmek, gerekli olan e, cihazları, işte neyse ihtiyacını karşılamak, bir de maniler var. Manileri def etmek şüphesiz e, Cenab-ı Hakk'ın terbiyesidir. Şimdi yani bununla ilgili çok örnekler okuyabiliriz. Kanunu tekamül. Kanunu tekamüle dahil olanın zaten ömrü fıtrisi ve eceli fıtrisi olduğunu üstadımız ifade eder. Zaten tahavvülat. Hani tahavvülat-ı zerrat bahsine baktığımızda zerrelerin, atomların o da var, tahavvül de var, tebeddül de var, tagayyür de var. İşte bunlar, bu kavramlar, bu manalar işte bir değişme oluyor. Veya işte yine üstadımızın Kur'an'da e, hani istihraç ettiği mana nedir? Hani işte dokuzuncu sözde de karşımıza çıkan E, veya işte on birinci sözde işte altı günde kainatı yaratıp arş-ı rububiyetinde durup, yani kainatın, hani onların diliyle söylersek evrenin yaratılmasında tabii ki e, aşamalar var. Hani devreler var, evreler var diyelim, dönemler var. Onu da şöyle işa, ifade ediyor. Diyor ki, evet, dünya darül hikmet ve ahiret darül kudret olduğundan dünyada hakim, mürettip, müdebbir, mürebbi gibi çok isimlerin iktizasıyla dünyada icadı eşya bir derece tedrici ve zaman ile olması hikmet-i Rabbaniye'nin muktezası olmuş. Burada tedric kanunu var. Yani insan bir anda nutfeden insan olmuyor. Onun işte alakadan mudgaya, mudgadan azm ve lahme, yani dokuz ay sürüyor. dokuz ay on gün sürüyor bu süreç. Veya bir çekirdek bir anda ağaç olmuyor, meyve vermiyor. Onun da bir süreci var. Bu hikmet-i Rabbaniye'nin ve bazı esmanın dünyada kesafet, maddiyat, cismaniyet alemi olan dünyada bazı esmanın tecellilerini göstermesi için e, Cenab-ı Hak böyle her şeyi de bir sebebe bağlamış meşiyeti ilahiyesiyle. E, dolayısıyla tedriç diyoruz buna. Tedriç kanunu. Ahirette ise hikmetten ziyade kudret ve rahmetin tezahürleri için maddeye ve müddete ve zamana ve beklemeye ihtiyaç bırakmadan birden eşya inşa ediliyor. Burada bir günde ve bir senede yapılan işler ahirette bir anda bir lemhada inşasına işareten Kur'an-ı Mucizül Beyan وَمَا اَمْرُ السَّاعَةِ اِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ اَوْ هُوَ اَكْرَبْ ferman ediyor. Demek ki bu tedriç, bu tedriç kanunu yani bir evrime bir delil değil. Hiçbir şekilde delil değil. Allah'ın hikmetinin, meşiyetinin dilemesiyle bu şekilde kanunlarını bu şekilde Cenab-ı Hak e, işletiyor. Bu şekilde irade ve e, irade etmiş. Dolayısıyla hani e, bunun üzerinden çok e, şey yapıyorlar. E, işte bakın işte a, işte evrenin meydana gelmesi, işte işte bir anda bu şekilde harika, mükemmel bir şekilde yaratılmaması veya işte vücuda gelmemesi e, hiçbir şekilde evrime delil olmaz. Evrimden kastedilen, tekrar tekrar söylüyoruz, evrimden e, onların kastettikleri mana nedir? E, canlıların, zihayatların, canlıların işte birbirine dönüşerek bir hücreden, işte hücrenin sonra işte bir protein meydana getirmesi, proteinden şu olması, şundan şu olması, fare olması, fareden maymun, maymundan insan gibi böyle bir şey yok. Yani hiçbir canlının hakikati başka bir canlının hakikatına dönüşmemiştir. Böyle bir örnek, böyle bir vaka kainattaki kanunlarda, yapılan araştırmalarda asla böyle bir şey yok. Dolayısıyla bu tekamül, tedric, tahavvül, tebeddül gibi kanunlar da hiçbir şekilde e, hani e, bu manaya kuvvet veren kanunlar değiller. Yine yirmi dokuzuncu Sözde şöyle der: İşte bu mezkür sırlar gibi daha bilmediğimiz çok ince âli hikmetler için alemi bu surette irade ettiğinden. Alemi Allah bu surette irade etmiş. Bu Allah'ın iradesi. Çok hikmetler var bunda. Çok hikmetler. Şu alemin tegayyür ve tahavvülünü dahi o hikmetler için irade etti. Tahavvül ve tagayyür için zıtları birbirine hikmetle karıştırdı ve karşı karşıya getirdi. Zararları menfaatlere mezcederek, şerleri hayırlara ithal, ithal ederek, çirkinlikleri güzelliklerle cem ederek, hamur gibi yoğurarak şu kainatı tebeddül, tagayyür kanununa ve tahavvül ve tekamül düsturuna tabi kıldı. Bütün bu tebeddül, tagayyür, hikmetli mübareze zıtların karşı karşıya getirilmesiyle ahiret alemine ait mahsulatın dokunması hakaik-i nisbiye dünyada esastır. Hakaik-i nisbiyede Allah'ın isimlerinin tecellilerine hadsiz, hem tecellilerinin tazelenmesine hadsiz geniş bir hani sayfa olma noktasında dünya hayatında hakaik-i nisbiye, hakaik-i hakikiye galiptir diyor. İşte hakaik-i nisbiyenin zuhuru ortaya çıkması nisbi hakikatlar, hani sıcaklıkta pek çok mertebe olması gibi, güzellikte pek çok mertebe olması gibi, hani zıttının ona müdahalesiyle e, pek çok hakikatler e, işte tahavvülü, tebeddülü, ihtilafı, e, tekamül kanunu gerektiriyor. İşte bu noktalara baktığımızda e, bunların da hepsinde e, hikmet-i ilahiyeyi, meşiyet-i ilahiyeyi, Cenab-ı Hakk'ın pek çok esmasının tecellilerini görebiliyoruz. Yani şöyle kapatalım. E, şimdi buradan tabii bir şey bulamayınca bu sefer de e, o konuyu da inşallah okuyacağız. Zaten hani evrimle alakalı en kapsamlı izahı üstadımızın ihtira bahsidir. Onu da ilerleyen derslerimizde okuyacağız. Tahavvülü esnaf diyor orada üstad. Üstad, inkılab-ı hakaikin gayrısıdır. Tahavvülü esnaf, yani türler içi, tür içi diyelim kedi. Kedinin işte farklı türlerinin olması, kelbin farklı türlerinin olması veya işte farklı iklim iklim şartlarında veya işte coğrafi şartlarda biraz değişikliğe, fiziki özelliklerinin değişikliğe uğraması. Dolayısıyla yani onlar bunu işte evrime, tahavvülü esnaf, yani işte mikro evrim diyorlar. Mikro evrim varsa o zaman makrosu da olmalıdır. Bunun neresi evrim? Yani kedi kelbe dönüşmüyor ki. Tahavvül esnaf, inkılab-ı hakaikin gayrısıdır diyor üstad. Yani kedinin hakikati başka bir hakikata dönüşmüyor veya işte sineğin hakikati kuşun hakikatına dönüşmüyor. Başka bir hakikata dönüşmüyor. Balık ne bileyim işte e, e, dinozor olmuyor. Yani dolayısıyla bu tahavvülü esnaftır. Burada bir evrim yoktur. Bu da Allah'ın biraz önce bahsettiğimiz, e, okuduğumuz kanunlarının dahilinde e, bir kanundur. Dolayısıyla hiçbir şekilde türler içi değişiklikler olması e, hiçbir şekilde Buna varyant deniyor. Hani bizim malum işte e, şeyde şu koronada işte şu varyant, bu varyant vesaire diyorduk ya, onun gibi bir mesele. Dolayısıyla virüs yine virüs, virüs bakteriye dönüşmüyor veya başka bir şeye dönüşmüyor. Virüsün kendi içinde varyantları oluyor. Dolayısıyla bu da hiçbir şekilde e, evrime delil olamaz. Buna üstadımız tahavvül esnaf çok güzel özetliyor. İnkılab-ı hakaik. Yani onun hakikatinin değiştiği anlamına gelmez diyor. Sadece kendi türü içinde sınıf değişikliği oluyor. Bu da bir tahavvül. Zaten tahavvül kelimesi e, tahayyür gibi değil. Tahavvül kelimesi demek hakikati, mahiyeti değişmeden bazı özelliklerinin değişmesi. Mesela suyun buz olması tahavvüldür. Su tamamen mahiyetini değiştirmemiş ki buz olmuş yani. Buzun erimesi tahavvüldür. Tahavvül esnaftır bu. Onların mikro evrim dedikleri, işte evrime ispatlanmış, kanıtlanmış diye dedikleri delil asla bir evrim değil. Tahavvülü esnaftır. Hakikati değişmiyor, hakikati başkalaşmıyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.